Cumhuriyet, Cumhuriyet, en güzel şey hürriyet. Nice zahmet, nice emek ver sana bu millet. Nice zahmet, nice emek ver sana bu millet. Gazimin sen en büyük bir yadigarısın bana. Nice zahmet, nice emek ver sana bu millet. Nice zahmet, nice emek ver sana bu millet. Dalgalansın her tarafta şanlı Türk'ün bayrağı. Korumaktır ve yüceltmek azmimiz bu toprağı. Korumaktır ve yüceltmek azmimiz bu toprağı. Bu vatan hiç sensiz olmaz, en güzel cumhuriyet. Milletim öyle demişti, ya ölüm ya hürriyet. Milletim öyle demişti, ya ölüm ya hürriyet.
Cumhuriyet, Cumhuriyet, en güzel şey hürriyet. Nice zahmet, nice emek verdi şana bu millet. Nice zahmet, nice emek verdi şana bu millet. Gazimin sen en büyük bir yadigarısın bana. Nice zahmet, nice emek verdi şana bu millet. Nice zahmet, nice emek verdi şana bu millet. Dalgalansın her tarafta şanlı Türk'ün bayrağı. Korumaktır ve yüceltmek aşmemiş bu toprağı. Korumaktır ve yüceltmek aşmemiş bu toprağı. Bu vatan hiç sensiz olmaz ey güzel cumhuriyet. Milletim öyle demiştir, ya ölüm ya hürriyet. Milletim öyle demiştir, ya ölüm ya hürriyet.
Cumhuriyet, Cumhuriyet, en güzel şey hürriyet. Nice zahmet, nice emek verdi sana bu millet. Nice zahmet, nice emek verdi sana bu millet. Gazimin sen en büyük bir yadigarısın bana.
Nice zahmet, nice emek verdi sana bu millet. Nice zahmet, nice emek verdi sana bu millet. Dalgalansın her tarafta şanlı Türk'ün bayrağı. Korumaktır ve yüceltmek azmimiz bu toprağı. Korumaktır ve yüceltmek azmimiz bu toprağı. Bu vatan hiç sensiz olmaz ey güzel cumhuriyet. Milletim öyle demişti, ya ölüm ya hürriyet. Milletim öyle demişti, ya ölüm ya hürriyet.
Cumhuriyet Marşı. Cumhuriyet, Cumhuriyet, en güzel şey hürriyet. Nice zahmet, nice emek verdi sana bu millet. Nice zahmet, nice emek verdi sana bu millet. Gazimin sen en büyük bir yadigarısın bana. Nice zahmet, nice emek verdi sana bu millet. Nice zahmet, nice emek verdi sana bu millet. Dalgalansın her tarafta şanlı Türk'ün bayrağı. Korumaktır ve yüceltmek azmimiz bu toprağı. Korumaktır ve yüceltmek azmimiz bu toprağı. Bu vatan hiç sensiz olmaz en güzel cumhuriyet. Milletim öyle demişti, ya ölüm ya hürriyet. Milletim öyle demişti, ya ölüm ya hürriyet.